Yarışmanın birinci sırasında Hasan, ikinci de sırasında Miraç, üçte Burak, dörtte Mustafa, beş Elif, altı Besra, yedi Defne.
Lan ne yapıyorsun lan, bir düzgün oyna ya. Mustafa. Oo, sizin ikiz çıkıyor.
Evet, bakalım start verilince ilk turu kim başlayacak? İlk turda Hasan başlayacak.
Allah. Wish.
Tamam, al oraya götür geri. Evet, birinci turu Hasan tamamladı, yerine geçiyor. Burak da geldi. Oo, drift yaptı Miraç.
Ama ben bitirdim duydum ama.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Hasan, nasıldı bisiklet turu?
Hı?
Bisiklet turu nasıldı? Güzel miydi?
Güzeldi.
Heyecanlı mı geçti?
Çok heyecanlı. Lan.
Ben de bitirdim.
Hı. Miraç, duygu ve düşüncelerini alalım.
Ee, orada giderken biraz hızlı gittim. Bunlar ortadan gitti.
Zevkli miydi sürmek?
Zevkliydi. Orada drift atarken düşüyordum.
Burak, senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Şurada çok hızlı gidiyor. Oo.
Rüzgar çok mu esiyordu orada?
Evet, çok vallahi mı diyor?
Mustafa, nasıldı bisiklet turu?
Kuş gibi kuş.
Tartışmasaydı daha hızlı gidebilirdim.
Besra?
Güzel. Evet, bunun zili çok kötü.
De- Defne, sen turu tamamladın mı?
Vay Defne nereye kadar gitti?
Lan burada taş yazdı oğlum bana.
Defne, senin bıyıkların olmuş.
Havadan sanki çok taş yazdı şurada.
Bıyıklı Kazım Usta.
Bana.
Bizim adımız bizim adımız bisikletçiler.
Sokak bisikletçileri.
Kafanı sokayım. Daha demin.
Sokak bisikletçileri.
Çok.
Baba,